Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Başlıktan da anladığınız üzere YKS'ye çok az bir zaman kaldı, 20-25 gün civarında. Ben bu kalan sürede YKS için ne yapılır bundan birazcık bahsetmek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Benim size ilk tavsiyem şu: uyku düzeninizi düzeltin. 20 gün kala gerçekten uyku düzeninizi bir düzeltmeye başlayın, uğraşın. Çünkü uyku düzeni çok önemli. Sınava eğer uykunuzu almamış bir şekilde giderseniz sınavdan çok bir verim alamayabilirsiniz. Sonuç istediğiniz gibi gelmeyebilir. Ama uykunuzu alarak girerseniz sınavınız yüksek ihtimalle daha iyi geçer. İkinci önerim şu ki aklınızda şu anda konu çalışsam olur mu soruları vardır muhtemelen. Şöyle söyleyeyim. Eğer aklınızda bir konu var ve siz şöyle diyorsanız, aslında ben o konuyu çalışsam yaparım. Hani yapabileceğim bir konu. Az çok inancınız varsa o konuya yapabileceğinize dair bence konu çalışın arkadaşlar. Yani 20 gün kala konu çalışılmaz diye bir şey yok. Hani böyle diyenlere de çok fazla kulak asmayın. Çünkü ben daha <laughs> önceki videolarımda söylemiştim. 30 gün kala ben türeve başlamıştım ve türevde çıkan bütün soruları da yapmıştım sınavda. Bu tabii sizde türev kalktığı için başka bir konu olur. Yapabileceğinize inandığınız bir konuyu seçin. Bir konu değil illa, yani iki konuda olur, üç konuda olur. Hani seçin ve onu yapmaya çalışın. Gerçekten o konuya çalışın ve bence yaparsınız. Hani çok fazla aşırı soru çözmenize de gerek yok. O konuyu gerçekten kafanızda oturtursanız, gerçekten net bir şekilde anlarsanız konuyu, emin olun sınavda yaparsınız. Üçüncü olarak diyeceğim şey şu ki bu saatten sonra evet konu çalışabilirsiniz ama netlerinizde bir artı 30 net gibi bir şeyin olması mümkün değil arkadaşlar. Yani konuya çalışırken realist bir şekilde çalışmanız lazım. Yani eğer sizi konu kurtaracaksa, o konuyu çalışınca cidden yapabileceğinize çok eminseniz evet konuyu çalışın. Ama değilseniz gidin soru çözün, gidin deneme çözün derim ben. Çünkü hani o konuyu çalışmak size zaman da kaybettirebilir biraz. Çok emin değilseniz eğer o konuyu yapabileceğinizden. Ama dediğim gibi eminseniz o konuyu çalışın. Çok zor bir konu seçmenizi çok önermem. Seçebilirsiniz ama çok uzun bir konu olmasın bu mümkünse. Hani zor olabilir ama uzun olmasın. Zor konuyu halledersiniz ama uzun konuyu pek halletme imkanınız olmayabilir. Bu son kalan 20 günde kesinlikle soru çözün arkadaşlar. Yani sorular önemli, cidden önemli. Hani konu çalışmıyorsanız eğer kesinlikle soru çözün, deneme çözün, bir sürü deneme çözün, alın çözün yani. Eğer ayt denemesi olarak az çözdüğünüzü düşünüyorsanız ayt denemesine yoğunlaşın. TYT'de az çözdüğünüzü düşünüyorsanız tyt denemesine yoğunlaşın. Denemeye yoğunlaşın bu aralar. Söylemem gereken bir diğer şey de şu ki, şu kalan zamanda Kendinizi yapamadığınız şeylere odaklamayın arkadaşlar. Yani işte atıyorum ki ya ben çok az deneme çözdüm, benim bir sürü konu eksiğim var, işte ben ne yapacağım? Ya kendinizi olumsuz düşüncelere kaptırmayın. Yaptığınız şeyleri düşünün, yaptığınız testleri düşünün, bitirdiğiniz konuları düşünün, başarılı olabileceğinizi düşünün. Kendinizi olumsuz yönde sakın ama sakın etkilemeyin. Gerçekten bu yapabileceğiniz en kötü şeylerden birisi olur. Ve sizi olumsuz düşünceye sevk edecek insanlardan da şu süre zarfında uzak durun. Size atıyorum ki şey diyebilirler, işte netlerin kaç civarlarında, sakın bunu söylemeyin. Yani çünkü size emin olun moralinizi bozacak bir şeyler söyleyebilirler. Netleriniz çok yüksek olsa bile insanlar <laughs> nazar da değdirebilir. Netleriniz düşük olsa da insanlar size olumsuz laflarıyla sizin moralinizi de bozabilirler. Şu kalan zamanda karşıdaki kişinin beklediği neti söylemediğiniz zaman ya sen kazanamazsın orayı falan diyebilirler. Bunları dememeleri için siz de netlerinizi söylemeyin. Onun dışında kendinizi gerçekten rahatlatın arkadaşlar. Kendinizi motive etmeye çalışın. Olursa olur, olmazsa da hayırlısı buymuş diyerek kendinizi odaklayın. İlla ki ben şunu kazanacağım ya ben şunu yapmalıyım demeyin. Evet ben çalıştım. Olursa olur, olmazsa yapacağım bir şey yok. Bunu demeniz lazım. Çünkü sınav anında her şey olabilir. Kendinizi gerçekten moral anlamında bozmayın. Dediğim gibi konu çalışmak istiyorsanız konu çalışın, soru çözmek istiyorsanız soru çözün ama konu çalışırken çok fazla uçmayın ve çok fazla netinizin olacağını da düşünmeyin. Evet size net kazandırır, buna emin olabilirsiniz ama bu hani bir 30 net değildir. Bu 30 neti 20 günde yapamazsınız. Hani realist olmak gerekiyor bazı şeylerde. Şu son kalan zamanlarda bir de şunu da ihmal etmeyin. Bir konuyu biliyorsunuzdur ama sorularda daha fazla yanlış çıkarıyorsunuzdur. O daha fazla çıkardığınız yanlışlara odaklayın kendinizi. O konulara odaklayın kendinizi. Çünkü o konular daha önemli ve sizin sınavda karşınıza gelebilirler. Yani yaptığınız bir konuyu, çok iyi bildiğiniz bir konuyu testlerde çözerek kendinize moral vermeye çalışmayın. Unuttuğunuz, düşündüğünüz, hatırlamadığınız yerlere olan bazı konulara da tekrar bir göz atın, tekrar bir çalışın. Dediğim gibi kendinizi motive edin, kendinizi mutlu etmeye çalışın. Sınav günü bile aslında aklınıza gelen bir konu varsa o konuya bakın arkadaşlar. Sınav olacağınız okula giderken telefondan açın bir konuya bakın. Yani eğer aklınıza mesela bir konu geliyorsa konuya bakın, okuyun öyle gelin. Emin olun kafa karışıklığına sebep olmaz. Son gün çalışmayın diyenleri de çok takmayın derim ben. Çünkü dediğim gibi son saatlerde bile bakılan bilgi aslında size bir yarar sağlayabiliyor. Dediğim gibi kendinizi motive edin, kendinizi mutsuz etmeyin, kendinize çalışmadım yapamayacağım demeyin. Ya da işte çok çalıştım kesinlikle şu neti yapmalıyım da demeyin. Bunlar da ikisi de iyi şeyler değil arkadaşlar. Siz bu dönemde elinizden geleni yaptınız. Artık yapamadıklarınızı düşünmenin zamanı değil. Artık yaptıklarınızı düşünmenin zamanı. Yapamadıklarınıza kafa yoramazsınız bu saatten sonra. Yaptığınız şeyleri düşünerek kendinizi motive etmelisiniz. İlla ki bitirdiğiniz konular var. İlla ki çözdüğünüz testler var. Bunları düşünün ve Bunları yapacağınıza odaklanın. Bu sene çok kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz. Evet, sizi belki anlayamıyorum tam olarak. Ama lütfen kendinizi moralinizi bozmayın. O kötü şeyleri aklınıza getirmeyin. Lütfen sınav anında sınavınıza odaklanın. Son kalan günlerde işte benim dönemim çok kötü geçti, ben işte hiç verim alamadım, bu nasıl bir sınav dönemiydi, mezuna kalmıştım zaten, nasıl olacak falan diye kendinizi düşünmeyin. Evet, mezuna da kalmış olabilirsiniz. İstediğiniz gibi geçmemiş de olabilir ama lütfen kendi canınızı sıkmayın. Hiçbir şey sizden daha değerli değil. Sınav sizden daha değerli değil. Bu sene olmazsa seneye bir daha denersiniz. Bir daha denemek istemiyorsanız bambaşka bir bölümde çok mutlu olabilirsiniz. Gerçekten istemediğinizi düşündüğünüz bir bölüme giderek aslında gerçekten kendinize büyük bir iyilik de yapabilirsiniz. Sonuçta hayat nasıl olacak bilmiyoruz. Yani hayat bize göre gitmiyor. Biz hayata göre gidiyoruz. Biz hayata ayak uyduruyoruz. Hep böyle oldu, hep böyle olacak. Bunları düşünün ve kendinizin moralinizi gerçekten bozmayın. Nasipse olur, nasip değilse olmaz. Böyle kendinizi şartlayın. Dediğim gibi hiçbir şey sizden daha önemli değil. Hiçbir şey sağlığınızdan daha önemli değil. Sınavı ön plana değil de kendinizi ön plana koyun. Kendinizin sınavdan daha önemli olduğunu, sınavın aslında gelip geçici bir şey olduğunu ve gerçekten sizi aslında çok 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 aşırı etkilemeyeceğini, sizin değerinizden hiçbir şey kaybettirmeyeceğini kendinize söyleyin. Kendinizi ona şartlayın. Kendinizi o yönde motive edin. Benim diyebileceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Daha fazla aklıma bir şey gelmiyor ve zamanınızdan da çok fazla çalmak istemiyorum. Umarım size yararlı olur. Umarım buradaki dediklerimi yaparsınız. Ve umarım sınavınız istediğiniz gibi geçer. İstediğiniz sonuçları alırsınız. Ama sonuçları almasanız da unutmayın ki hayattaki en önemli şey kendinizsiniz. Sınav sizin hayatınızda sadece küçük bir dönem. Oraya kendinizi çok şartlamayın ve kendinizi gerçekten üzmeyin. Hepinize sınavda çok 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 başarılar diliyorum. Umarım sınavınız iyi geçer ve iyi geçmese bile umarım ileride hayatınız çok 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 güzel olur. Çok çok mutlu olacağınız şeyler, mutlu olacağınız işlerde kendinizi bulursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.